Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye.
İşletmelerin de bu şekilde güzel ayakta çarkın döndüğünü görünce bizler de mutlu oluyoruz. Esnaf kardeşlerimizi, abilerimizi ziyaret ettik, selamlaştık. Hayır dualarını, desteklerini istedik. Verimli güzel bir ziyaret oldu. Kendilerine hayırlı çalışma dileklerimizi ilettik. İnşallah Rabbim bir daha kötü günleri göstermesin. Ağız tadıyla hep birlikte inşallah Malatya'mızı ayağa kaldıracağız. Kardeşlerimiz gözlerindeki o umudu, parıltıyı, sevinci görmek bizi de gerçekten umutlandırıyor. Rabbim inşallah ağız tadıyla hep birlikte çalışmamızı bereketli kılsın.